Arabamı Satıyorum kanalına hoş geldiniz. İkinci el araba reklam ve satış YouTube
Araba uyarı levhaları. Ehliyeti alıp araba kullanmak tek başına yetmiyor maalesef. Arıza yakıt lambası. Ön sis lambası açık. Arka sis lambası açık. Dörtlüler açık. Uzun farlar açık. Farlar arızalı. Park fren, aydınlatma arızalı. Dış fren arızalı. Far seviye arızalı. Adaptif ışık sistemi. Kısa farlar açık. D L R sistemi farlar açık. Akü arıza lambası. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.